Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Trabzonspor, Trabzonspor'a karşı. Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi iple çekmemizin nedeni de bu. Takımın büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek. Top Forlan'da. Riskli bir pas. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Karşı atak şansı. Frank Ribery kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Pas isabetsiz. Takım arkadaşını yolladı. İçeri doğru bitirebilir mi? Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Mbappe. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Pas başarısız. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Taç atışı izleyeceğiz. Ve müdahale geldi. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Yine ortaya doğru şut çekiyor. Gol! Trabzonspor'un golü. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
The goal scorer after seventeen minutes is number ten,
Trabzonspor öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Diego Forlan.
Müdahale hiç gecikmedi.
Beckham. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Lamine Yamal'da top. Xabi Alonso. Aradan gönderiyor. Ve pasa müdahale geldi. Defansın arkasına ilerliyor. Güzel bir boşluk kaleye. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Lionel Messi bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Güzel yakaladı. Aradan bir pas. Çok iyi düşündü. Vites yükseltiyor. Vuruyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Geri ortaya yolladı. Kaleyi deniyor. Baggio, Baggio, İtalyan Baggio. İtalyan Baggio. Gol! Süper gol bu. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Trabzonspor farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Şimdi Baggio'da. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Sola doğru bir top. Topu yolladı. Güzel sıçradı. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Lamine Yamal mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Alexander Arnold ilk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Devre arasına beş dakika kaldı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Denilson. Rafinha. Beckham topu aldı ve müdahale geliyor. Top Forlan'da. Yani bu da bir seçenek. Forlan takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Two added minutes has been indicated.
Bu kadar basit.
Rafinha açıkta topla buluşuyor. Sola yolluyor. Rafinha topla buluştu. Enfes oynadı. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Trabzonspor iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. Yeniden birlikteyiz. Sol kanada oynadı. Arka direğe doğru gönderdi. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Rafinha takımın dinamosu. Baggio. Camavinga. Nunez. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Forlan golünü attı, devamını arıyor. Xabi Alonso gönderdi, bakalım kim alacak? Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Top boşta kaldı. Frank Ribery. Kylian Mbappe içeri sürmeyi deneyebilir. Mbappe güzel bir orta olacağını umuyor. Ve top uzaklarda. Baggio savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Rafinha ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
The attendance for this match was fifty-two thousand forty-four.
Kylian Mbappe aldı topu. Harika bir pas. Ruben Dias kayarak müdahale ediyor.
Substitution.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Trabzonspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Xabi Alonso. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Sağa doğru. Frank Ribery. Güzel top, başarabilecekler mi? Düdük çaldı. Faul. Alexander Arnold topun başına geçiyor. Tatsız durumu biraz olsun. Alexander Arnold. Çok hızlı vurdu. Baggio. Xabi Alonso. Rafinha. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattı ama istenen sonuç alınamadı.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
İlginç bir top geldi. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Forlan! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Substitutions taking place.
Trabzonspor ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa oynamayı seçtiler. Topla buluşan Alexander Arnold. Alexander Arnold üst direğe. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Trabzonspor bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Pasını verdi. Çok önemli bir müdahale.
Substitution in progress.
Trabzonspor ard arda değişiklikler yapıyor. Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Evet, maçı zora sokabilecek durumlara karşı farklı stratejiler arıyor.
Daha iyi paslar gördük. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Messi.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Kalan süre takımdan yana. İki gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor.
Görünüşe göre oyunu soğutma planı emri tüm takıma ulaştı. Mantıklı olan da bu zaten.
Kanada doğru. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Hedefini bulamadı. Trabzonspor paslarla ilerlemeyi deniyor. Hedefini bulamadı. Enfes oynadı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Messi geçmeyi başardı.
Two added minutes has been indicated.
Lionel Messi! Evet, topu kim aldı? Rafinha! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey. İleride baskı yapıyorlar. Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Sola yolluyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Trabzonspor galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar.